Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Şey, şeyime bakmayın yani, kardeşimle çekinmiştik arka planımı. Bugün sizlerle Roblox uygulaması nasıl çekilir detaylı gösteriyorum. Roblox uygulaması nasıl indirilir onu göstereceğim. Bir videomda Toca Boca'yı PlayMods ile yüklüyoruz demiştim. O videoyu da izlemediyseniz hemen izleyin. Kanalımda olması lazım eminim. PlayMods denilen şeye girdikten sonra bunu da Google'dan indiriyorsunuz. Giriyoruz. Buraya Roblox yazıyoruz. Buraya şuradan normalini indirin. Bu. Bunlar hiçbir işe yaramıyor yani. Boşuna Roblox A P K falan indirmeyi denemeyin yani. Bir olmuyor yani. Şundan bahsediyorum. Bunu yükledikten sonra şu ıı, Play Mo- Play Store'dan şu V P N adlı o şeyi uygulamayı indiriyorsunuz. Burada kalmış mı? Sonra işte Roblox böyle karşınızda. Bu arada Roblox açılmıyor arkadaşlar. Yalan. Neyse, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.